Hepinize selam gençler, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Teşekkür ederim. Ben de iyiyim gençler. Evet, bu beklediğiniz çekiliş videosu bugün hele şükür <laughs> yayınlandı gençler. Şu an izliyorsunuz. Gerçekten aradan çok zaman geçti. Gençler, benim uyguladığım bir tarife vardı. Neydi abi? İhtiyacı olan insana çıksın istiyorum. Örnek veriyorum, ben zaman vermem gençler. İşte şu gün açıklıyorum, bugün açıklamıyorum diye hani desem bile o illaki o gün açıklanmaz abi, ertelenir. Çünkü neden? İhtiyacı olan bir insan hani bir ayda, bir yılda, bir yıl sonra da açıklansa adam bekler abi. Hani bir gün bana çıkacak umuduyla bekler. Ama örnek veriyorum, ihtiyacı olmayan bir insan işte ama açıklanmıyor diyor, gidiyor. Anladın mı gençler? O yüzden bir de gençler bu süre zarfınca ben de tekrardan stokları yeniliyorum. Hani çekiliş videosunu açıklıyorum ve ardına bir tane daha çekiliş videosu yayınlıyorum gençler. Ve yine 20.000 TL'lik çekilişimiz stokları yenilendi. Tekrardan paylaşacağım. Birkaç tane telefon var gençler. Onlar da tek tek paylaşacağız. Bugün 20.000 TL'lik çekilişimizi açıklıyoruz. <sighs> Aradan uzun zaman geçti. Ben de bu sırada işte gençler cenaze vardı. Şehir dışındaydım. Yani videoları bile çok az attım. Hani Vine atabildim. Zaman buldukça hani uzun videolar uzun süre atamadım. Bir ay boyunca atmadım videoları. Zor gücün kanalını şey açtım. Para kazanmasını açtık gençler. Ve şu ana kadar kaç lira kazandık? 100 dolar kazanmışım. Evet. Neyse abi, o zaman şöyle bir şey yapalım. Gençler şuradan direkt şeyi başlatalım abi. İlk önce neyi verelim? Biliyorsunuz gençler sporcu kağıtları falan vardı. Onu da vereceğim gençler. Şey neyin ismi, onu gönderemedik çünkü kişi abone değildi gençler. Biliyorsunuz ben çekilişi açıklıyorum. Açıklandıktan sonra kontrol ediyorum. Eğer o kişi abone değilse ona hediye göndermiyoruz. Bir sonraki çekiliş videosunu tekrardan ekliyoruz. O hediyeyi başka birisine gönderiyoruz. Hazırsanız abi öncelikle neyi verelim? Bir tane su bardağı seti. Yok yok, telefonları vereceğim gençler. Samsung model telefonumuz vardı. Onun için başlatıyorum abi. Yasemin Demir'e gitti. Hayırlı uğurlu olsun. 125 kişi katılmış lan. Güzel. Evet, şimdi ne vardı abi? Bir dakika. Xiaomi'nin telefonunu gönderelim şimdi sırada. Xiaomi'nin telefonu gidiyor. TR G Gers TR Gers. Bu nasıl bir isim lan? Okuyamadım. Evet gençler, hayırlı uğurlu olsun. İki tane telefon vardı. İki telefon eksikti gençler. Videoda 4 telefon var. Demiştim hatırlarsanız. İki telefon eksik diye. Tükendi, alamadık abi. Toplayamadım da. Onlar gitti abi. Şimdi ne yapacağız? Şimdi neyi gönderelim? Sürahi seti vardı ya gençler, büyük. 5000 TL'lik. Onu gönderelim abi. Biliyorsun su bardağı seti böyle kocaman bir şey. Videoyu izlemek isteyenler izleyebilir. Oo, bravo kardeşime gitti. Hayırlı uğurlu olsun. Büyük ihtimalle erkeksindir.
Şimdi neyi gönderelim gençler? Sürahi seti gitti. Çatal bıçak setimiz var abi. Evet. <laughs> Bir ilki başardık. Çatal bıçak seti veriyoruz gençler. Bu sefer çekilişte veriyoruz. İlk yazanlara değil. Ama eğer ilk yazarsanız siz de benden çatal bıçak seti kazanabilirsiniz. Hadi bakayım çatal bıçak seti. Gençler o da 6000 TL değerinde, haberiniz olsun. Tuğçe'ye gitti vay be. İlk defa bir hediye hani asıl sahibini buldu. Umarım da ihtiyaç sahibidir. Hayırlı uğurlu olsun. Ya bir ara ne yaptık? Neydi lan? Bir ara Nevresim takımı vermiştik. Bir tane 45 yaşındaki bir dayıya çıkmıştı Nevresim takımı. Yine Nevresim takımı var gençler. İki tane Nevresim takım var. Onu da gönderiyoruz. Hadi bakayım kime? Nuri dayı <laughs> yok. Yes Sure. Yes Sure. Bu ne lan? Yes Sure ne? Dinle alakalı bir şey mi oğlum? Bu nasıl bir isim? Umarım kızsındır. Baba. Başka ne gönderelim? Sporcu kağıdımızı en sona göndereceğiz. Şimdi abi gitarımızı gönderelim. Rüzgar duymuş. Umarım Rüzgar. Rüzgar kız iki isimli değil mi lan? Hem kız hem erkek. Kardeşim eğer erkeksen umarım üniversiteye falan gidiyorsan çok güzel bir kız tavlarsın gitarla. Kızsan da ona diyecek bir şey bulamadım, bilmiyorum yani. Bu arada videoyu 8 dakikaya kadar uzatmam gerekiyor gençler. <laughs> Anladınız siz. <laughs> Evet, o yüzden biraz saçmalayabilirim. Evet abi, şimdi neyi göndersek? Bir tane de kettle setimiz vardı gençler. Bu şu kettle setini de gönderelim. Messi kral. Messi krala gitti. Messi kral he. Ronaldo da kral. Bir tane Ronaldo kral vardı ama. Herhalde iki hesapta buna ait. Ondan sonra gençler bir tane tavamız vardı gençler. Yanmaz paslanmaz tavamız vardı. Onu da gönderelim. Ve bir tane de tava setimiz vardı. Onu da ayrıca göndereceğiz. Ters maske fan. Ters maske kim lan? Onun fanlığını yapıyor galiba. Ters maske kimmiş ya? Allah Allah. Ters maske. Kimmiş lan? Bilen varsa etiketlisin, merak ettim. Ters maske kimmiş? Onun fanlığını yapıyor eleman. Cezve takımını da gönderelim. Şu cezve mi cezve mi var ya, şu kahve yapılan şey var ya. Onu da gönderek gençler. Nerede? Çekiliş yap. Yok Mail Efendisi. Yok Mail Efendisi. Bu ne oğlum? Bunlar ne garip isimler ya. Abi 125 kişi var. İçinden 5 tanesinin ismi adam gibidir ya. Bu ne böyle?
Şu tava setimizi gönderelim. 3 tane böyle küçükten büyüğe doğru gençler böyle Daltonlar gibi tava setimiz var. Onu gönderelim. Hani böyle bir tane küçük yumurtalık, ondan sonra işte onun büyüğü, onun büyüğü, 3 tane. Umarım karıya gider, kıza gider, kadına gider. Yer kablosu. Senin ben ismini <laughs> Abi aşırı komik İsim koyuyorlar ya. Yarılıyorum ya. Yer kablosuna <laughs> ya bu ismi koyarken ne düşündün acaba? Allah'ım ya Rabbim ya. Abicim bu arada gençler iki tane de lens var. Şöyle göstereyim abi. Görmüş olduğunuz gibi gözlerimizin üstü mavi, altı kahverengi lenstir gençler. Bundan iki tane de gönderiyorum. Evet, şu an bir tanesi kime gidiyor? Salih'e gitti. İkincisi kime gidiyor abi? İshak. İshak. İshal. O nasıl isim oğlum ya? İkinci lens de bunlara gitti gençler. Sporcu kağıdımızı gönderelim. Müzik soy. Müzik soy muydu acaba? Yanlış mı yazdım? Bu ne oğlum? Bu nasıl bir isimdir? Müzik soy. Umarım isim değildir. Yani ikinci şeye bakıyorum. Ada, o biraz soy isim gibi geliyor. Ama ilke baktığımda ise Müzek biraz çok saçma gelebiliyor. Umarım gerçek ismin değildir. Eğer gerçek ismin ise senin ben dedenin aklını. Başka ne kaldı abi? Bütün hediyeleri ya şimdi içeri girmeye de üşeniyorum. Şöyle videoyu aklıma canlandırmaya çalışıyorum da. Acaba diyorum ne kaldı? Sporcu kağıdı gitti, gitar gitti, sürahi seti, su bardağı seti gitti. Ha, bir tane de küçük su bardağı setimiz vardı. Onu da gönderelim abi. İlker Aka gitti. Bu arada gençler şunu da söyleyeyim. Eğer video içerisinde bir kişiye bir hediye çıktıysa ya ileriki saniyede bir tane daha çıkarsa yine veririz yani. Hani bir tane çıktı diye şey yok hani. Bir daha çıkmıyor diye bir şey yok. Çıkarsa iki tane üç tane de hediye gönderebiliriz eğer ismi 3 arda arda çıkarsa. Bilmem anlatabildim mi? Şöyle hatırlıyorum abi. Şöyle hatırlamaya çalışıyorum. Abi çok da ya bir şey kalmadı ya. Bakıyoruz. Kettle'ımızda Emir Erok'a gitti. Hayırlı uğurlu olsun gençler. Gençler abi evet, en büyük şeye geldik. Sporcu kağıdından sonra bilgisayarımızı da göndereceğiz. Hadi bakalım bilgisayar kime geliyor? Oo, Seyfi Kalender'e gitti. Hayırlı olsun gençler. Umarım güle güle kullanır. Bunun gibi videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp kanalımıza abone olabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum gençler. Ben diğer YouTuber'lar gibi çekilişleri hani böyle açıklamamazlık yapmam, hani yalandan şey demem. İşte gençler kazananlar işte Ahmet Mehmet sallıyor savuruyor. Biz gözleriniz önünde çekiliş yapıyoruz gençler. Katılım biraz az oldu ama olsun. Umarım bir sonraki videoda daha fazla olur katılım. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.